Pixeloc HTML derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle HTML'de ses etiketlerine ve ses ekleme işlemlerini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir önceki videolarımızda video ve görsel ekleme işlemlerini yapmıştık. Bugünkü videomuzda ise web sayfalarımıza ses eklemeye çalışacağız ve bunların kontrolünü sağlayacağız. Hemen Visual Studio Code'umuza geçelim ve Live Server'da web sitemizi çalıştıralım. Evet, şu anda web sitemiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi bomboş bir web sitemiz var. Hemen Visual Studio Code'a geri geldik. Video taglerini hazırlarsanız, videoda bir önceki dersimiz olan video etiketini incelediyseniz video tagiyle açıyorduk video eklemek için. Burada da yine aynı mantık ile audio, yani İngilizce ses olan audio etiketini kullanacağız. Audio etiketi gördüğünüz gibi açılıp kapanan bir etiket. Aynı video gibi. Ama garip bir şekilde videoda doğrudan içine veriyorduk. Source alanına veriyorduk. Burada SRC'ye versek de kullanım açısından herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor. Ben şu anda klasörümüzün olduğu noktaya bir tane ses dosyası attım. Telifsiz bir müzik attım. Şu an onu beraber çalıştırmayı deneyeceğiz. İsmi de çok karışık bir isim ama şöyle hemen çıkartabiliyorum. Ve kaydedip web sayfama dönüyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde gelmedi. Bunun daha önce gelmeme sebeplerini video taginde de görmüştük. Bir kontrol panelinin olmamasıydı. Buraya direkt kontrol S eklediğimizde HTML5 ile birlikte gelen kontrol paneli ve sesimiz geliyor. Hemen biraz sesli olalım ve sesimizi dinleyelim. Sesimiz eklenmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi sesimiz eklenmiş arkadaşlar. Hemen Visual Studio Code'umuza yeniden geri dönelim. Video etiketlerini source kısmına da yazabiliyorduk gördüğünüz gibi. Burada da aynısını bir de orada diyelim. Buradaki SRC'yi kopyalayacağım ve sileceğim. Buraya hemen bir source kısmı açalım ve source kısmının içine yapıştıralım. Kaydedip tekrar web sitemize döndüğümüzde gördüğünüz gibi yine source etiketi arasında çalıştığını görüyoruz. Normal kullanım açısından videoda baktığımda herkes source etiketi içerisinde kullandığı için onu düzgün kullanım olarak anlatmıştım. Burada audio etiketinin içine doğrudan da kullanıyorlar. Ama yine source'da kullanmak daha mantıklı olacaktır. En azından videomu web sitemizi bizden başka düzenleyen biri olursa ekleme işlemleri nereden yapıldığını anlaması açısından mantıklı olabilir. Aynı şekilde buraya da otomatik oynatma ya da sessize alma işlemlerini deneyelim. Kontrolün hemen yanına autoplay yazdık ve kaydettik. Geldik. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi Chrome burada autoplay'e izin vermedi. Bunu hatta kontrol ekranının arkasına alalım. Bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Autoplay kısmı biraz sıkıntılıydı. Hani Chrome gibi tarayıcılar pek autoplay izin vermiyordu. Yine burada da vermedi. Ama tekrar deneyeceğim. Autoplay kontrol paneline ekledim şu anda.
Gördüğünüz gibi başlamadı. Autoplay bir de source'un içinde deneyeceğim. Ama yine dediğim gibi çalışma ihtimali olmayacak arkadaşlar. Çünkü Chrome buna izin vermiyor. Çok az tarayıcı izin veriyor burada. Gördüğünüz gibi burada izin vermedi. Hemen doğru kullanım yine audio'nun içerisinde yapalım. Ve yanına bir de mute ekleyelim arkadaşlar. Bu sessiz demek. Hemen geldim. Gördüğünüz gibi bir de yanaştırayım. Kontrol panelindeki ses kısmı tuşunun otomatik olarak kapandığını, sesin sona indirildiğini görüyoruz. Hemen mute etiketini kapatalım. Ve kaydedip geri döndüğümüzde sesin en sonda geldiğini görüyoruz. Burada da yine video taglerine ortak bir kullanım alanı olarak belirleyebilir ve oradan da yola çıkabiliriz. Resim ekleme işlemlerini gördük, videoları gördük. Ses ekleme kısmı da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.